Bağda patates pişirme arkadaşlar. Bu bugün öğlen yemeğini patatesle bir yediriyoruz. Ateşte pişiyor. Ateşte yanıyor. Çaylar. Dur bakalım. Ha, bu da kaynamış. Bunu demleyelim. Şey gibi ha, maşallah maşallah, şey gibi pişmişler. Şunlara yerlerine yenisini koyalım. Şu aldıklarımızı. Bu da pişmiş. Pişenleri alıyoruz, yerine bir daha koyuyoruz. Patatesler pişiyor. Pişenleri indiriyoruz. Yenisini koyuyoruz. Bunları tuzladık. Tuzlu patates. Çocukken biz bunları tenekelerin üzerinde, pas tenekelerin üzerinde şuralarda pişirdik. Şurada, şu karşılarda. Oraya gelirdik, gayrı evden patates getirirdik. Pişirdik. Şimdi de aynı aklımıza geldi çocukluğumuz. Arkadaşlar, daha var mı bir şey? Şunlar da pişmiş. Şimdi şöyle çevireyim. İyi pişmiş. Şunu şöyle. Ha. Şunu da döndüreyim. Bakalım. Bu da pişmemiş. Afiyetle yiyelim arkadaşlar.